Değerli arkadaşlar merhabalar. ÖSYM ne derse cevap ne olur serimizin 3. videosuyla birlikteyiz. Hadi başlayalım değerli arkadaşlar. Ne diyordu ünlü Türk sanatçısı Sibel Can? Lale devrinin çocuklarıyız biz. Zamanımız çoktan geçti. Evet, Lale devri arkadaşlar 1718 Pasarofça Anlaşması'yla başlar. 1730 Patrona Halil isyanıyla sona erer. Lale devrini başlatan anlaşma neymiş? Pasarofça. Bitiren olay neymiş? Patrona Halil. Dikkat edin. İki tane P, ortasında lale var. Dolayısıyla arkadaşlar Lale devrini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü ilk kez biz Lale devrinde Batı'nın üstünlüğünü kabul ediyoruz ve Batı tarzı ıslahatlara başlıyoruz. İlk kez hangi dönemde Batı'nın üstünlüğü kabul edildi? Yapıştır Lale devrini. Hükümdarı 3. Ahmet. Bak 3. video hükümdarı 3. Ahmet. Devlet adamı Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Ulan ne kadar uzun bir adı var bre. Dikkat edin. Ve Lale Devri'nin ünlü şairi Nedim. Ne diyordu Nedim? Hay diyelim, huy diyelim, yiyelim, içelim, gam alalım dünyadan. O keyfe bak Nedim'deki. Lale Devri'nin ünlü minyatür sanatçısı Levni arkadaşlar. Bu bağlamda neymiş? 3. Ahmet hükümdar, devlet adamının adı uzun, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, şairi, şarkıcısı Nedim, minyatür ustası yani nakkaşı Levni. Lale Devri'nde ilk kez biz geçici elçilik açtık. Dikkat ediyorsunuz ve Paris'e gönderdik kimi? 28 Mehmet Çelebi'yi. İlk kez bizim geçici elçilik açtığımız ülke kimdir derse yapıştır Fransa'ya arkadaşlar. Kimi gönderdik? 28 Mehmet Çelebi'yi. Ve Lale Devri'nde arkadaşlar ilk kez batıdan teknik yenilik olarak matbaayı aldı. Kim getirdi? Said Efendi ile İbrahim Müteferrika getirdi. Ve matbaada dini eserlerin basımı yasaklandı. Neden? Çünkü hattatların elindeki o güzel yazı sanatı olan hat sanatı sona ermesin diye. Bu bağlamda Lale Devri'nde ilk kez biz çiçek hastalığına karşı, bulaşıcı hastalıklara karşı aşı uygulaması yaptık. Bu çok önemli bence günümüzdeki mantık düşünüldüğünde. Diğer taraftan arkadaşlar Lale Devri'nde barok ve rokoko tarz artık ülkemizde de uygulanmaya başladı. 3. Ahmet Çeşmesi. İlk arkadaşlar o barok tarza yapılan, yani batı etkisiyle yapılan ilk eserdir. Nerede? İstanbul'da tabii ki. Diğer tarafta Nur Osmaniye Camii'nde, unutmayalım lütfen değerli arkadaşlar. Lale Devri'nde başka ne vardı? Tabii ki Tulumbacılar Ocağı, İtfaiye Teşkilatı vardı arkadaşlar.
Diğer taraftan tabii ki ne? Kütüphanelerin açılması. Lale Devri'nde aşağıdaki alanların hangisinde ıslahat yapılmamıştır derse yapılmamıştır. Yapıştır askeri ıslahatı. Lale Devri'nde askeri ıslahat yok, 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 yok. Dikkat buna. Sağlık var mı? Var. Sosyal var mı? Var. Teknik var mı? Var. Dışarıya, Avrupa'ya biz ilk kez geçici elçilik açtık mı? Açtık. Daha ne olsun? Daha ne olsun Lale Devri'nde? Arkadaşlar Lale Devri'ndeki o güzel yaşantı sadece saray etrafında var. Her gece mehtaba çıkan saray eşrafı ne yapar? Raks eyler. Ve sonrasında da arkadaşlar patronu Halil ve adamlar der ki ulan bu nedir böyle der ve isyan eder. Arkadaşlar o mesire yerleri, o eğlence yerleri hep tarumar edilir. Patrona Halil isyanıyla 3. Ahmet tahttan indirilir. Nevşehirli damat İbrahim Paşa öldürülür. Nedim? Rivayet odur ki damdan dama atlarken ölüverir Nedim. Ve Lale Devri'nden sonra tahta çıkan hükümdar 1. Mahmut'tur. 1. Mahmut şunu der. Kardeşim baktık Lale Devri'nde biz askeri ıslahat yapmadık. He yapmadık. O zaman hemen askeri ıslahatlara başlamak lazım der. Unutma, Batı tarzıyla ilk kez askeri ıslahat yapan hükümdar kimdir derse yapıştır 1. Mahmut'u. Peki bu dönemde getirilen askeri uzman var mı? Var. Comte de Bonneval. Humbaracı Ahmet Paşa 1. Mahmut döneminde arkadaşlar ne yapmıştır? Batı tarzı askeri ıslahatlar yapmıştır. Yine 1. Mahmut döneminde iki tane önemli noktam var. Dikkat ediyorsunuz. Biri Belgrad Anlaşması ki Avusturya ile yaptığımız bu anlaşma son kazançlı anlaşmamızdır. Bir diğeri de arkadaşlar tabii ki ne? Fransa'ya verilen, daha önceden verilen kapitülasyonların sürekli hale getirilmesidir. Diğer taraftan arkadaşlar 3. Mustafa'nın 1. Abdülhamit'in hükümdarlıklarını görüyoruz. 3. Mustafa ve 1. Abdülhamit ile ilgili ben pek soru çıkacağını düşünmediğim için hemen oraya geçiyorum arkadaşlar. Ve 3. Selim dönemi. Nizam-ı Cedid. Banko soru mu hocam? Yes, banko soru 3. Selim. İlk kez Osmanlı'da radikal, köklü ıslahatları başlatan hükümdar 3. Selim'dir. Nizam-ı Cedid yenilikleri adı verilir. Kendisi aynı zamanda ünlü bir müzisyendir. Bestekardır 3. Selim arkadaşlar. Ve kendisinin bestekar olması dışında çok muazzam bir devlet adamı olduğunu, ileri görüşlü bir devlet adamı olduğunu söylemekte fayda var. 3. Selim yenilikleri ne diyoruz biz? Nizam-ı Cedid, yani yeni düzen. Peki 3. Selim yeniliklerinde örnek alınan ülke hangisi? Tabii ki Fransa arkadaşlar. Ama dikkat, 3. Selim döneminde biz ilk kez batılı başkentlere daimi sürekli elçilikler açıyoruz. İlk sürekli elçimiz de Yusuf Agah Efendi. Yusuf Agah Efendi nereye gitti? İngiltere'ye gitti. Londra'ya gitti arkadaşlar. Unutmayın, bu yabancı ülkelere gönderdiğimiz büyük elçilerimize ne diyoruz biz? Sefir diyoruz arkadaşlar. Hatta öyle filmi vardı bilmem kızı diye. Bu bağlamda arkadaşlar gittikleri yerlerde ne yazarlar? Bunlar sefaretname yazarlar. Dikkat edesiniz lütfen. Diğer taraftan 3. Selim döneminde ilk devlet matbaası kurulur. Nizam-ı Cedid yenilikleri için arkadaşlar bir asker oluşturulur, bir ordu oluşturulur. Nizam-ı Cedid adıyla, ki bu ordunun giderleri için İrad-ı Cedid oluşturulur arkadaşlar. Bu bağlamda 3. Selim'de yapılmayan ıslahat, Nizam-ı Cedid döneminde yapılmayan ıslahat hangisidir derse din, din, din. Geçen senelerde soru olarak gelmişti. Din ıslahat olmaz arkadaşlar. Akıl var, mantık var yani. Dinde ıslahat olur mu? Bu bağlamda arkadaşlar 3. Selim dönemi yine önemli bir dönemdi. Önemli bir atılım dönemiydi. Ama onun da önünü kim kesti? Yine askerler, ordu, Yeniçeriler kesti ve Kabakçı Mustafa isyanıyla 3. Selim önce tahttan indirildi. Sonracığıma maalesef yine arkadaşlar Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Yeniçeriler tarafından öldürülen ikinci hükümdar kimmiş? 3. Selim'miş. İlk hangisiydi hatırla? Genç Osman'dı. İkinci Osman idi. Ve arkadaşlar 3. Selim döneminde Osmanlı-Fransız dostluğunun sona erdiğini görüyoruz. Napolyon nereye saldırıyor arkadaşlar? Mısır'a saldırıyor ve Nizam-ı Cedid 3. Selim Mısır'a gönderiyor. Cezzar Ahmet Paşa Akka savunmasında Napolyon'a öyle bir şamar atıyor ki Napolyon neye uğradığını şaşırıyor. Kuyruğunu kıstırıp memleketine kaçıyor. Bu bağlamda Osmanlı-Fransız dostluğu sona ermiş oluyor arkadaşlar. Peki 3. Selim'den sonra ne oldu arkadaşlar? 3. Selim döneminden sonra artık Osmanlı 19. yüzyıl dönemi başladı ve 2. Mahmud'a hemen geçiyoruz. Ne diyordu ünlü bir Türk şarkıcısı? İkinci Mahmud yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Arkadaşlar 2. Mahmud dönemi geleneksel kurumların ortadan kaldırılıp modern çağdaş kurumların kurulduğu dönemdir. 2. Mahmud yüzünü gözünü hep batıya dönmüştür. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Vakayı Hayriye, geç onu. Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Nazırlıklar kuruldu arkadaşlar. Bakanlıklar kuruldu arkadaşlar. Örneğin Reisül Küttablık, Hariciye nezaretine çevrildi arkadaşlar. İlköğretim zorunlu hale getirildi 2. Mahmut döneminde. Ve arkadaşlar devlet okullarında Fransızca okutulmaya başlandı. Diğer taraftan Takvimi Vakai adlı ilk resmi gazete çıkarıldı 2. Mahmut döneminde. Yurt içi seyahatine çıktı 2. Mahmut. Halkımın durumu nedir diye şöyle bir gözlemledi. Diğer taraftan arkadaşlar Mızıkayı Hümayun'u kurdu 2. Mahmut. Askeri bando. Mızıkayı Hümayun'un kurulmasında etkili olan İtalyan bestekar Giuseppe Donizetti Paşa'dır arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. 2. Mahmut döneminde arkadaşlar çok önemli atılımlar var. Örneğin Edebiyat Mektebi'nin açılması, örneğin arkadaşlar ilk rüştiyelerin açılması, tıbbiyenin açılması gibi pek çok önemli okulda bu dönemde açılır. 2. Mahmut çok önemli bir hükümdardır arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve kendisi gerçekten Osmanlı'yı toparlamak için önemli adımlar atmıştır. Hatta onun bir sözü vardır. Ben tebaamdan Müslüman olanı camide, Hristiyan olanı kilisede, Musevi olanı havrada görmek isterim şeklindeki bu arkadaşlar herkese din ve vicdan hürriyeti verildiğini gösteren bir sözdür. Unutmayın, herkese, tüm topluma eşit davranmak nedir arkadaşlar? Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık düşüncesiyle arkadaşlar ne olmuştur? 2. Mahmut hareket etmiştir. Tımar sisteminin kaldırılması, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, Divan-ı Hümayun'un kaldırılması en önemli gelişmeler arasında sayılabilir. Pasaport hem yurt dışına arkadaşlar girişlerde hem de İstanbul'a girişlerde mürür tezkiresi adını verdiğimiz iç pasaport. İlk karantinayı unutmuyorsun. Karantina uygulamasını başlatan kimdi? 2. Mahmut'tu. İlk nüfus sayımı tabi askeri amaçlı kim yaptı yine? 2. Mahmut yaptı. 2. Mahmut komple bir adamdır arkadaşlar. Dikkat edin 2. Mahmut dönemine. 2. Mahmut'un 1839'da ölümünden sonra tahta kim geçecek? Oğlu Abdülmecit geçecek. Ama 2. Mahmut'la ilgili birkaç sözüm daha var. İlk milliyetçi isyanlar, yani azınlık isyanları bu dönemde çıkar. Osmanlı'dan ayrılmak için isyan eden ilk ulus Sırplardır. Sırplar. Ama Osmanlılardan ayrılarak bağımsız olan ilk ulus Yunanlardır arkadaşlar. Yunanlar Mora isyanı sonrasında bağımsız olurlar. O Yunanlar da şimdi gelmişler bize kafa tutuyorlar. Lan siz kimsiniz? Hödükler.
Diğer taraftan arkadaşlar 2. Mahmut'tan sonra tahta kim geçiyor? Oğlu Abdülmecid. Bakın Abdülmecid'i görürseniz fermanlar aklınıza gelsin. Fermanlar. Tanzimat ve ıslahat fermanları. Tanzimat fermanı da ıslahat fermanı da Osmanlıcılığın ürünüdür arkadaşlar. Azınlıkların devletten kopmasını engellemek için atılmış olan demokratik adımlardır arkadaşlar. Ve mutlaka bunlarda Fransız ihtilalinin etkisi vardır. Lütfen sorularda bunlara dikkat edin değerli arkadaşlar. Tanzimat fermanında bütün halka eşit haklar verilirken ıslahat fermanında sadece ve sadece arkadaşlar gayrimüslimlere, azınlıklara haklar verilmiştir. Ona da dikkat edelim lütfen. Ve Kırım Savaşı. Kırım Savaşı Osmanlı ve müttefiklerinin Rusya'yı mağlup ettiği savaştır Abdülmecit döneminde. Ve arkadaşlar Kırım Savaşı'nda görev alan ilk hemşire Florence Nightingale. Lambalı kadın. Pek de sevmem. Pek Osmanlı askerlerini tedavi etmez imiş bu lambalı kadın arkadaşlar. Florence Nightingale. Ve bu savaş sırasında ilk kez İngiltere'den ne aldık? Maalesef dış borç aldık. Ne diyordu bir Türk atasözü? Borç yiğidin sancısıdır diyordu. O borcu aldık. Ondan sonra hep borç aldık arkadaşlar. Ve o borçlarımızı ancak ve ancak 1954'te bitirebildik. Çok şükür bak 100 yıl geçtikten sonra. Arkadaşlar Kırım Savaşı'nda Osmanlı müttefikleri kimlerdir? İngiltere, Fransa gibi devletlerdir. Bu savaşı bitiren anlaşma Paris Anlaşması'dır ve bu anlaşmayla Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti olarak kabul edilmiştir. Hangi hükümdar dönemi? Abdülmecit dönemi. Ve Abdülmecit döneminde kullanılmaya başlanan saray Dolmabahçe Sarayı. Artık Topkapı Sarayı yönetim merkezi değil, Dolmabahçe Sarayı yönetim merkezidir arkadaşlar. Mektebi Mülkiye'ye dikkat edin. Atatürk döneminde Siyasal Bilgiler Fakültesine dönüştürülecek olan Mektebi Mülkiye Tanzimat döneminde açılmıştır arkadaşlar. Önemli mi? Gerçekten önemli. İlk kez arkadaşlar Abdülmecit döneminde ne olduğunu görüyoruz biz? Devlet Bankası'nın da açıldığını görüyoruz. Ayrıca ilk kağıt paranın, kaimenin de tedavüle girdiğini görüyoruz. Gelelim Abdülaziz'e hızlıca. Abdülaziz turist Aziz'dir arkadaşlar. Yurt dışı seyahatine çıkan ilk hükümdardır. Unutmayın burada hangi devletin arkadaşlar misafir olarak gitmiştir? Yani hangi devlet kendisini hadi gel bize misafir ol demiştir? Fransa, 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 unutmayın arkadaşlar. Tabii ki Abdülaziz ne için gidiyor? Farklı amaçları var ama bir de borç para almak. Abdülaziz döneminde en çok dış borcu aldık arkadaşlar. Ve sonrasında ne oldu? Bu borçlarımız giderek daha da fazlalaştı. Ayrıca Osmanlı donanması dünyanın en büyük 3. filosu haline geldi. 3. filosu.
Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları da bu dönemde yaptırıldı arkadaşlar. Ayrıca Abdülaziz batıda gezdiği için böyle önemli hükümdarların at üstünde heykellerini görür ve ilk kez heykelini yaptıran padişah olur. Hatta tek padişahtır Abdülaziz. Ama meşrutiyeti ilan etmediği gerekçesiyle genç Osmanlılar tarafından görevden alınır. Yerine 2. Abdülhamit getirilir. Hatta 5. Murat'ın kısa bir dönemi var ama geçin onu arkadaşlar. 2. Abdülhamit dönemi meşrutiyet dönemidir arkadaşlar. Kanuni Esasi'nin kabul edildiği dönemdir. Kanuni Esasi ilk yazılı anayasamızdır. Kanun Esasi'ye göre meşrutiyet ilan edilir ve halk ilk kez yönetime katılır. Mebuslar Meclisi kanalıyla, unutmayın Mebuslar Meclisi ki 1876 Anayasası'na göre meclisimiz iki kolludur arkadaşlar. Ayan Meclisi, Mebuslar Meclisi. Mebuslar Meclisi'nde halk oy kullandığı için yönetime katılır. Diğer taraftan 93 Harbi. 93 Harbi 2. Abdülhamit dönemindedir. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı ve 93 Harbi'nde ünlü kahramanlarımız kimlerdir? Nene Hatun, Erzurum Aziziye tabyalarında Nene Hatun ve şanı büyük Osman Paşa Pilevne'den çıkmam der 93 Harbi'nde ve Gazi Ahmet Muhtar Paşa da Kafkas cephesinde mücadele eder Ruslara karşı. Fakat başarısız oluruz ve Ayastefanos Anlaşması'yla teslim oluruz. Yani Yeşilköy Anlaşması'yla. Avrupalı devletler der ki hop der, ne yapıyorsunuz, biz bu anlaşmayı kabul etmiyoruz ve arkadaşlar yerine Berlin Anlaşması imzalanır. Ayastefanos Anlaşması'nın yerine. Berlin Anlaşması'yla Osmanlı Devleti Sırbistan'ı kaybeder, Karadağ'a gider, Romanya gider, Kıbrıs bu Berlin Anlaşması'nın konferansı sırasında İngiltere tarafından ele geçirilir. Doğu Akdeniz'deki çıkarları için. İkinci Abdülhamit döneminde açılan arkadaşlar Darül Acize'ye dikkat edin. Yoksullar evi, düşkünler evi, acizler evi bir önemli sosyal projedir. Darül Acize arkadaşlar. Ona çok dikkat etmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Osmanlı-Alman yakınlaşması yine 2. Abdülhamit dönemindedir. Ve arkadaşlar ünlü Berlin-Bağdat Demiryolları 2. Abdülhamit dönemindedir. Muharrem Kararnamesi Osmanlı'nın iflas belgesi 2. Abdülhamit dönemindedir. Ve Duyun-u Umumiye'nin kurulması, yani Genel Borçlar İdaresi'nin kurulması yine 2. Abdülhamit dönemindedir. Ve arkadaşlar 2. Abdülhamit 1. Meşrutiyeti neden kaldırdı? 93 Harbi çıktığı için. Fakat 2. Meşrutiyet 1908'de yeniden ilan edecek İttihat ve Terakki'nin baskılarıyla ve 2. Abdülhamit arkadaşlar bu ilanda pek de hani hoşnut olmayacak, zaten onu biliyoruz.
İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ne çıkacak? 31 Mart olayı çıkacak ve 31 Mart olayından sonra 2. Abdülhamit tahttan indirilecek. Arkadaşlar 31 Mart isyanı unutmayın, meşrutiyete karşı, yani rejime karşı bir isyandır. Zaten Osmanlı tarihinde rejime karşı başka isyan yok, bir tanecik. O da 31 Mart olayı. Ve bu olaydan sonra 2. Abdülhamit tahttan indirilir. Yerine biraderi 5. Mehmet Reşat getirilir. 5. Mehmet Reşat Trablusgarp Savaşı'nda, Balkan Savaşları'nda, 1. Dünya Savaşı'ndaki hükümdardır arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı'nda biz İtalya'ya karşı mücadele ettik Osmanlı olarak ve oraya vatansever subaylarımız gitti. Mustafa Kemal Atatürk'ün emperyalizme karşı, sömürgeciliğe karşı ilk mücadelesiydi hatırlarsanız arkadaşlar. Ve orada gazeteci Şerif Bey adını kullanmıştı Mustafa Kemal Atatürk. Trablusgarp Savaşı Uşi Anlaşması'yla bitti. Çünkü Balkan Savaşları başlamıştı. Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'yı durduracaktık. Arkadaşlar nasıl durduracaktık? Yerli halkla durduracaktık. Gerçekten muazzam bir savaş veriyordu Mustafa Kemal Paşa, Enver Paşa ve diğer vatansever subaylar. Diğer taraftan arkadaşlar Balkan Savaşları Balkan milliyetçiliğinin bir sonucudur. Ve Rusların kışkırtmasıyla ortaya çıkmıştır. Panislavist politika. Unutmayın bunu. Osmanlı'ya saldıran ilk Balkan devleti Karadağ'dır arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nda Karadağ, Sırbistan, Yunanistan ve Bulgaristan Osmanlı'ya saldırır ve Osmanlı maalesef başarısız olur. Ordunun siyasete katılması Balkan Savaşları'nın kaybedilmesine en etkili gelişmedir. Ve arkadaşlar bu Balkan Savaşı'nda, Birinci Balkan Savaşı'nda yenilginin sorumluluğunu Kamil Paşa hükümetine yükleyen İttihatçılar bir darbe ile yönetimi ele geçirirler. Biz buna ne diyoruz? Baba Ali baskını diyoruz. Baba Ali baskını bir hükümet darbesidir. Rejime karşı bir olay değildir. Aman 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 aman. Ve arkadaşlar Balkanlardan maalesef geri çekiliriz ve maalesef Makedonya gibi, Ege Adaları gibi, Batı Trakya gibi pek çok yeri kaybederiz. Hangisiyle? Birinci Balkan Savaşı'nda. İkinci Balkan Savaşı neden çıktı? Çünkü Birinci Balkan Savaşı'nda bizden en çok toprağı Bulgarlar almıştı. Diğer Balkan devletleri yanlarına Romanya'yı da alarak bu sefer Bulgarlara saldırdılar. Bu arada biz Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz Doğu Trakya'yı, Edirne ve çevresini İkinci Balkan Savaşı'nda geri alırız arkadaşlar. Enver Paşa'nın da gayretleriyle buna dikkat edelim. Balkan Savaşlarından sonra artık Balkan sınırımız Meriç Nehri'dir arkadaşlar. Birincisi demiyorum, genel sonuç olarak söylüyorum. Lütfen dikkat edin değerli arkadaşlarım. Maalesef Balkan Türkleri sorunu ortaya çıkar. Batı Trakya Türk azınlığı sorunu, Ege Adaları sorunu, burasına çok dikkat edin.
Ege kıta sahanlığı sorunu, Ege Fıratlı sorunu hep Balkan Savaşları'nın sonuçlarıdır maalesef değerli arkadaşlar. Balkan Savaşları'ndan sonra güçlenen fikir akımı da Türkçülüktür. Türkçülüktür. Buna da dikkat edelim. Bir sonraki videomuz arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nı alıp şöyle bir götürmeyi düşünüyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın değerli arkadaşlar.